Selamun aleyküm arkadaşlar. Sonunda bitirdik, çalıştırdık. Setimiz hazır. Bütün teferruatlarıyla size bunu anlatacağımı söylemiştim. Video parça parça olacak. Sonuna kadar izleyin. Ee, bizi takip etmeye de, beğeni yapmaya da üşenmeyin. Evet arkadaşlar, balık da aldık bu arada. Bugün balık aldık. Balıklar da gelmişken setin tanıtımı, balıkların görseli ve birkaç balık açma işini de sizinle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, önce şu setlerimizden bir bahsedelim. Işıklandırmamız şerit led, iki sıra beyaz, bir sıra mavi, bir sıra kırmızı. Komple aynı ışıklandırma. Bir blok, iki blok, arka siyah, taban beyaz folyo. Her akvaryum sumplu, sumplar motorla değil, havayla, hava asansörüyle çalışıyor. L P iki yüz motorumuz var. Komplesine yetiyor. Son blok beyaz folyo, beyaz plexi falan. Su akış hızını da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Hamburg sisteminin. Sampın içinde sünger, seramik var. Elyaf bir kısmına koyduk, bir kısmına koymayacağız ama elyaf hepsine koyacağız. Üst tanklarımız su dinlendirme tankı. Her zaman suyumuz orada hazır. Su tesisatımız her akvaryuma kadar geliyor. Burada sizinle şey de deneyeceğiz. Akvaryumun su değişimi olayını deneyeceğiz. Kaç dakika tuttuğunu göreceksiniz. Ve şimdi videonun o teferruatlarına girmeden birkaç balık açalım. Ee, balık açtıktan sonra da su değişim olayını, bakımının kaç dakika sürdüğünü size göstereceğim. Şimdi balıkları yaklaşık olarak yarım saat bir kırk dakika önce koydum ben buraya. Su ısısı dengesini sağlasın diye e, aşılama yapmayacağım. Çünkü akvaryumlar sıfır. E, herhangi bir bakteri çakışması olay olacağını düşünmüyorum. Poşetleri açacağım. Yavaş yavaş biraz kendi sularıyla beraber Akvaryuma dökeceğim. Şu ayrıntıyı unutmayın. Bunu benim e, ben yaparken akvaryumunuzda balık varsa yapmayın. Kendi sularıyla beraber dökeceğim. Normalde o şekilde dökülmez. Ancak bu akvaryumlar sıfır. Hiçbir şekilde daha hiçbir balık girmediği için kendi bakterisinin e, burada oluşmasında veyahut da balığın herhangi bir zarar görmesinde bir sakınca yoktur. Burada bir tetra gruplarımız var. Şunları bir açalım. Bismillah. Şunları bir açalım. Birkaç, birkaç balığı göstereceğim size arkadaşlar. Çok güzeller. Yani sanki e, boyanarak yapılmışlar gibi. Maşallah. Göstermek istediğim balıkları göstereceğim size arkadaşlar. Yani beğendiğim, sevdiğim balıklar var. Şurada bakın şeyler aldık. Ben şu balıkları çok seviyorum. Nedir bunlar? Platinum Koi, tül, beyaz. Bu balıkları ben çok seviyorum. Çok güzel büyüyorlar. Büyüdükleri zaman tülleri mülleri böyle sarkıyor. Çok güzel oluyorlar. Bu balıkları da görmenizi istiyorum. Buradan bakabilirsiniz. Bu balıklar zaten e, su değişimine, su şartlarına çok uyumlu, her suya. E, normalde çok fazla hassas değiller ama e, yine de dikkat etmek lazım. Evet, bunlardan on dokuz yirmi tane aldık. Bu balıklar bir de arkadaşlar, bu balıklar büyüdükçe kazanç sağlayabilecek, büyüdükçe iyi para eden balık bunlar. Tülleri döküldüğü zaman, böyle heybetli bir görüntüsü olduğu zaman güzel para ediyorlar. İyi pahalı bir balık bunlar. Bilginiz olsun. Beslemek isteyen gönül rahatlığıyla besler. Bunu niye söyledim? Bazı arkadaşlar hangi balığı beslesem sonra satabilir miyim? Sonra e, büyüdüğü zaman veyahut da yavru yaptığı zaman ne olur ne gider gibi sorular olduğu için şunu da açıyoruz. Onun için söyledim. Yoksa e, şey değil.
Ha, bir de şu var. Bu balıklar küçük akvaryum istemiyor. Bu balıklar büyük akvaryum istiyor. Çünkü bayağı büyüyorlar. Çok güzeller maşallah. Tülleri mülleri. Platinum koi. Albino platinum koi. Bir de şurada göstermek istediğim bir balıklar daha var. Bunlar zaten standart balıklar arkadaşlar. Yeni bir tür veyahut da değişik, orijinal, acayip bir durumda karşı karşıya değiliz. Burada Challenger'larımız var. Ee, etçil köpek balığı. Challenger. Şunları da bir görelim. Bu balıklar da büyüdüğü zaman çok keyifli balıklar oluyorlar. Yakından çekelim. Evet, çok güzel. Maşallah. Evet, akvaryum gayet büyük. Bu balıklar bundan güzel serpilir. Güzelce de bu balığı büyütmek keyifli. Büyütmek keyifli. Büyüdüğü zaman gayet güzel oluyorlar. Vahşi oluyorlar. Hırçın oluyorlar. Büyüdükleri zaman büyük akvaryum ve başka yanına hiçbir, yani doğru düzgün bir balık koyamazsınız. Evet, şimdi burada sevdiğim başka tür balıklar vardı. Onları da göstereyim size. Şu balıkları seviyorum. Neydi bunların ismi? Aa, Silver Shark ve bir şey mi vardı bunda? Bu poşet o mu? Şunu da açalım. Aynen. Bunlar tropikal grubu arkadaşlar. Şu balıkları. Bunları da görelim. Burada iki tür var. İki çeşit var. Evet. Öndekiler şey. Evet. Maşallah. Güzel. Akvaryumlarımız gayet iyi çalışıyor arkadaşlar. Su çıkışımız üstten. Buradan bakın. Hepsinde vana sistemi var. Buradan suyunun ayarını, hava sistemini verip suyu çoğaltıp azaltabiliyorsunuz. Görüyorsunuz muhtemelen. Buradan hava dengesini sağlayıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. <coughs> Bu böyle bir sistemde birli, ikili, üçlü gözlü bir setiniz varsa veya böyle azıcık birkaç, bir iki tane akvaryumunuz varsa tabii ki hava asansörü, hava sistemi çok cazip bir görüntü sağlamıyor. Çünkü bir iki tane motor takmaktansa hava motorunu takmakla bir iki tane motor takmak aynı olay. Ancak e, Burada yirmi yedi göz akvaryum var. Şurada başka akvaryumlar, içeride başka akvaryumlar var. Bunların tamamına oksijen ihtiyacı olana oksijeni, hava asansörü, Hamburg ihtiyacı olana Hamburg'unu, hepsini tek bir motorla sağlıyorsun. Artı burada şey yok. Isıtıcı falan da kullanmıyoruz. Ee, iş yerimiz kaloriferli ve klimalı. Burayı sıcak bir ortam yapıyoruz. Burada hepsi geçerli oluyor. Sıcaktan biz de faydalanmış oluyoruz. Şurada bir tür daha balıklarım vardı. Onları da size göstermek istiyorum. Bunlar değil. Nerede aldık bunları? Güzel bir balık. Ha, hayalet balıklarımız vardı. Evet. Gel canım. Bu hayalet balıklar da ilginç bir balıklar. Bunlar gece çıkar gezer yüzer. Gündüz de yüzer de. Ee, değişik türden yeni yeni balıklar ekliyoruz yerimize. Balıklar ilginç bir balık. Değişik bir balıklar. Evet. Gerçekten değişik, ilginç bir balık. Güzel balıklar. Arkadaşlar benim favorim olan tropikal balıkta, yani bitki akvaryumlarında ve küçük akvaryumlarda veya daha büyük akvaryumlarda veya diskusların yanına veyahut da meleklerin yanına veya orandaların yanına, tropikal küçük bitkili akvaryumlara en çok sevdiğim, en çok beğendiğim balık Denisoni arkadaşlar. Gel. Bunlar biraz küçük boy vardı. Biraz daha büyük olsaydılar çok daha güzel görünüyorlar. Ama yine de bu balık benim en favori balığım. Denisoni balığını ben çok seviyorum. Orandaların yanına, diskusların yanına, meleklerin yanına mükemmel bir şey oluşturuyorlar. Bunlar sürü balıkları. Beraber yüzerler. Çok güzel oluyorlar büyüdükleri zaman kendi çizgileri falan. Bu balıklar da bu şekilde arkadaşlar. Burada birkaç Malawi türleri falan aldık arkadaşlar. Mevcut. Ee, Malawi bakımı kolay, yavru yapması, bakımı vesaire birçok çeşidin bir arada yaşamasını sağlar. Malawi çeşidi çok zengin. Yüzlerce türü var. Yüzlerce rengi var.
Bu gruplarda böyle güzel güzel balıklar. Evet bak. Desenler, yüzgeçler falan. Çok güzeller. Şurada da neyimiz var? Şunlarda neyimiz var? Evet, şunları da açalım. Bu Malawi grubunu da yeni görmüştük. Bu da farklı bir tür. Güzel de bir balık. Şöyle bir çekelim onları. Arkadaşlar bunları açmaya devam ediyorum. Burada mini bir beyaz prenses yavruları aldık. Biraz küçükler. Hem büyürler hem satılırlar. Burada takılsınlar. Ee, setimizde çok boşluk olduğu için ne bulduysak kafamıza göre bir şeyler aldık. Bu balıkların sayısı, şekli, çeşidi ilerleyen zamanlarda çok fazla çoğalacaktır. Artacaktır. Şurada ne var? Burada da şeker pembe diye bir çikletlerimiz var. Malaviler, Malavi grubu. Aynen. Çok güzel ya. Ben gerçekten ya her açıyorum hepsi bir başka güzel. Evet. Devam edelim. Şimdi şunu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi ben bunları suyuyla beraber buraya döküyorum. Bazı arkadaşlar belki yorum yapacaklar. Yok olurdu olmazdı vesaire falan filan. Ben bunlara bir de dezenfektan dökeceğim. Onunla beraber bir sorunla karşılaşacağımızı hiç düşünmüyorum. Öyle bir sorun yaşayabileceğimizi hiç düşünmüyorum. Burada neyimiz varmış? Burada moli mi, plati mi, ne bunlar? Evet, suyumuzda değişiklikler var. Evet. Güzel. Gelelim. Burada neyimiz varmış? Bunlar gurami. Açalım. Ya hepsinin de değişik değişik ismi var kendi arasında. Onun başka bir bilmem ne gurami, bilmem ne gurami, bilmem ne. İsimlerini de ezberlemek ayrı bir şey istiyor. Bir kırmızı türü var, bir mavi türü. Çok güzeller. Yakın çekebiliyor muyuz mavileri? Gerçekten şunun güzelliğine bak. Kırmızıya. Çok güzeller maşallah. Şurada lepisteslerimiz varmış. Şunları da açalım.
Evet. Evet. Bunlar zannedersem yerli üretim olması lazım. Yerli mi, ithal mi, neydi bunlar? Hepsini aklımızda tutamıyoruz. Karışıyor. O, şu, bu. Devam edelim. Şunu da açalım. Burada da yine lepistes var. Bunu da açalım. Sularımız zaten ilaçlı su. Açmadığımız kaldı mı? Şurada var bir tane. Yine Malawi grubu. Bak bu grup da güzel bir balık. Evet. Evet. Burada da mavi prenseslerle bir değişik bir balık daha var. Evet, şimdi arkadaşlar bu dezenfektan ilacı sizin bildiğiniz metilen mavisi. Ben bunu ham madde olarak satın alıyorum ve bunu kendim yapıyorum. Çok tükettiğimiz için kurulumlarda, kendi akvaryumlarımızda vesaire bunu kendimiz yapıyoruz. Bunu bu şekilde kullanıyorum. Şimdi hepsine birazcık dökelim. Çok fazlaya kaçmamak kaydıyla bunları birazcık dökelim. Bunu az miktarda kullanırsanız hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Aşırı derecede kaçırırsanız sıkıntı olabilir. Evet. Bu şekilde. Hayırlı olsun. Seti, balıkları, bizi ziyaret etmek isteyenleri bekleriz arkadaşlar. Sistemin nasıl çalıştığını teferruatlarıyla anlatmaya devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, bizim üstte su tankları var. Aydınlatmasını söyledik. Mavi, kırmızı, beyaz. Bizim üstte su tanklarımız var. Komple su tankı.
Suyumuzu hazır dolduruyoruz. Hava taşları var. Bekler, kloru çıkar, su dinlenir, ısınır. Buranın ortamıyla akvaryumlarla aynı ısıya gelir ve yüzde doksan su değişimi yapsan bile hiçbir sorunla karşılaşmazsın. Çünkü dinlenmiş klorsuz aynı ısıda su. Hiçbir sorunla karşılaşmazsın. Yani istediğin kadar su değişimi yapabilirsin. Su tanklarından aldığımız boru tesisatı buraya kadar, buraya kadar, buraya kadar her akvaryumun, her akvaryumun önünde boru tesisatımız hazır. Hangisine su vereceksek takıp vanayla açıp anında su değişimi yapabiliyorsun. Birkaç gün önce ben bir tanesinde bir deneme yaptım. dört dakika sürdü. Şunun mesela bir tanesinin bakımı dört dakika. Suyunu açıyorum. Boşalıyor. üç dakika sürüyor. Dolması bir dakika sürüyor arkadaşlar. Yani şu anda balık döktüklerimizde değil de balık dökmediğimiz bir tanesinde bir test yapalım. Beraber yapalım bunu. Var mı makine? Ee, şu üst kattakilere balık dökmedik arkadaşlar. Şuradan kolay yapabileceğimiz bir tanesini seçelim. Arkadaşlar sizin için video bir üç dört dakika uzama süresine geçecek ama sizin için şunun su değişim süresini size göstermek istiyorum. Bakın vanayı açıyorum arkadaşlar. Vanayı açıyorum. Su tahliyemiz başladı. Su akma süresi üç dakika bile sürmeyecek çünkü ben alttakini yapmıştım, üç dakika sürdü. Bu daha yüksek. Saatimize bakalım. on beş sıfır üç. Muhtemelen bu daha az bir süre, e, olacak. Ben şuradan merdiveni de alayım. Videoyu durdursana. Dur, dur, dur. Devam et. Evet arkadaşlar. Suyumuz boşalıyor. Suyumuz tahliyeden direkt, e, binanın akarına bağlı. Kapıya falan vesaire değil. Direkt akara bağlı. Buradan suyumuz akıp direkt gidiyor. Hiçbir işimiz yok. Suyumuzun boşalma hızı. Su azaldığı için, e, hava sistemi devre dışı kalır. Su kalmadığı için. Şöyle avantajı var. Motor olsa motorun fişini çekmek zorundasın. Motor susuz çalışmaz, yanar biliyorsunuz. Ama bunda öyle bir şey yok. Bu hava tesisatı, yani hava boşa gitsin, bir şey olmaz. Fiş çekmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Direkt vanayı aç, boşalt gitsin. Evet, şu anda boşalmak üzere. Bayağı bir suyumuz azaldı. Ee, o şekilde devam ediyor.
O boşalır ve boşalırken ben şuraya şunu bir idarelik bir takayım. Evet arkadaşlar. Yani şu anda suyun yaklaşık olarak yüzde altmışı, yüzde yetmişi gitti. Zaten bundan daha fazla boşalmasını istemiyorum. Çünkü ola ki bir unutma esnasında müşteri gelir, bir şey olur vesaire. Suyun tamamının boşalmasını istemiyorum. Su seviyesi buralarda kalması lazım. Balık kalırsa bu kadar suyla beraber kalsın ki balıklar ölmesin. Şimdi arkadaşlar vanayı kapatıyorum. Anında diğer vanayı açıyorum arkadaşlar. Suyumuzun akış hızına bakın. Yakından görün. Evet. Bu da suyumuzun akış hızı. on altı sıfır üçte başladık. on altı sıfır altı. Yani üç dakika oldu. bir dakika içinde de dolacak. Toplamda dört dakika arkadaşlar. Şu anda işimiz bitti. Yani bir dakikada sürmez dolması. Şu anda doluyor. Evet, suyumuz doldukça ambu sistemi de devreye girecek zaten direkt, otoma-, direkt otomatik olarak. Evet. Evet arkadaşlar, sistem bu kadar. Kaç dakika oldu? on altı sıfır yedi. dört dakika. yüz on yüz yirmi litre civarında bir akvaryum bu. Yani yüz on yüz yirmi litre, litrelik bir akvaryumu dört dakikada suyu değişimini yapabiliyoruz. Mükemmel bir kolaylık. Çok güzel bir şey. Ee, daha önceden Bu sistemleri yapıyordum. Daha önceden bu sistemleri yapıyordum ancak ee, şu boru tesisatında yirmilik veya yirmi beşlik kullanıyorduk. Veyahut da bunları buradan istiyordular, öyle yapıyorduk. Onlardan gördüğüm işin zamanın uzaması, zahmetinin artmasından dolayı bu sistemi bu şekilde çok daha kullanışlı, çok daha kolay, özellikle pet shoplar, özellikle balık üretim işiyle uğraşanlar, diskus yavrusu büyütenler, her gün su değişimi yapan arkadaşlar, bu konu sizin için mükemmel bir şey. Şu boru tesisatının kalın olması. Bu bilgiyi yani herkesle paylaşıyorum. Yapabilen kendisi yapsın, hiç önemli değil. Bu işte illaki birileri gelsin biz iş alalım diye derdimiz yok. Yapabilen, becerebilen kendisi yapsın. Yapamayan bizimle iletişime geçsin, yardımcı oluruz. Gerekirse biz yaparız. Ee, bu sistem şu ana kadar herhangi bir pet shop'ta veya başka bir yerlerde balık üretimcilerinde kullanabilecekleri alternatifsiz tek geçerim, daha iyisi yok. Şu anda bundan, bu sistemden, yani borunun burada olması, altta olması, orada olması olay değiştirmez. Sistemin total olarak, bir bütün olarak kesinlikle ve kesinlikle on numara beş yıldız kullanma kolaylığı olan bir şey. Dip çekimi hiç olmayacak mı? Olacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Muhtemelen e, bazı şeyleri söylemeyi kaçırdığım şeyleri videonun altına muhtemelen yorumları gelecektir. Arkadaşlar, dip çekimi akvaryumlarda kaçınılmaz bir sorun. Birçok akvaryumda, her akvaryumda bunu yapmak zorundasınız. Ama bu şekilde bu şekilde bir su değişiminiz olduğu zaman balık satışında, suyun kirlenmesinde, ani müdahalede, dar bir zamanda yapabileceğiniz bir şey bu. Dip çekimi yapmak zorundasınız. Şurada kalan pisliği bu çekmez. Burada birikeni, orada birikeni, yosun veyahut da camda kir olmasını buna illaki el girecek. El girmeden olmaz. Ama diğer akvaryumlara göre ona haftada bir müdahale ediyorsan buna üç haftada bir müdahale edersin. O da işin ayrı bir tarafı. Suyu tazikli verdiğin zaman akvaryum karışıyor. Samp onu çekecek, toparlayacak. Sistem bu arkadaşlar. Tahliyemiz, folyolarımız, samplarımız, hava asansörlerimiz, samplarımızın içindeki malzeme, ışıklandırmamız, su tankımız, merkezi hava tesisatımız.
Her akvaryumun üstündeki şu borular hava tesisatıdır. Şuradan herhangi bir şekilde ekstradan bir hava taşına, pipoya veya herhangi bir şeye ihtiyacın varsa şuradan deliyorsun, takıyorsun, direkt hava alabiliyorsun arkadaşlar. Çok kolay. Bütün sistemin ayrıntıları bunlar. Görüntü çok güzel. Şurada bir akvaryumumuz var. Böyle tam karşıdan görüntüsünü alabilsek mükemmel olacak ama bu da önümüzü kesiyor ama şöyle şu açıdan doğru ne olduğunu zaten tahmin edebiliyorsunuz. Bunun yanında şu setimizi de bitirdik arkadaşlar. Zaten biraz önce koi balıklarını ve challenger'ları attık ona. Bu setimizi de bitirdik. Bu da aktif halde, bu da çalışıyor. Şunlara henüz su koymadım. Yettiremedik, zamanımız yetmedi. Bunları da büyük yapmamdaki sebep, e, büyük balıklar geliyor, büyük balıklar oluyor. Büyük akvaryum isteyen balıklar satıyorsun, onlar oluyor vesaire. Bunların da elimizde olması güzel. Şu alt takımlar yine bunlar samplı ama yalnız bunlar motorla çalışıyor. Bunlar havayla çalışmıyor çünkü bu kadar büyük akvaryuma hava asansörü, hava yetmez. Bunlar motorla çalışıyor, samp motoruyla. Büyük balıklarımız burada takılacak. Altta vatozlar vesaire olabilir. Burada da küçük balıklarımız, satışta olan balıklarımız vesaire vesaire. Evet arkadaşlar. Başka belirtmek istediğim, başka söylemek istediğim bir konu var mı? Ee, şu anlık söyleyebileceklerim bu kadar. Herhangi bir şekilde kafanıza takılan bir soru işareti veyahut da e, merak ettiğiniz veya eleştireceğiniz herhangi bir şey varsa hepsine açığım. Benim yapabildiğim, benim aklımdan geçen yaptığım e, proje, yaptığım set, sistem bu. E, tabii ki eksiği vardır. Görselinde belki daha güzel olabilecek bir durumlar vardır ama hepsi imkanlar dahilinde. Her şeyi değerlendirdik. Yerini, kullanmasını, onu, bunu vesaire hepsini değerlendirerek bu şekilde yaptık. Aklımda olup da yapmadığım, belki ileride yapabileceğim şey var. Şuralara folyo çekebilirim. Görüntüyü keser kesmez bilmiyorum. Ve bu akvaryumların arkadaşlar ön camları ekstra clear. Diğer camları normal cam. Bu şekilde. Hepinize teşekkür ederim. Videoları izlemeye devam edelim. Teşekkürler. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.